Evet, merhaba değerli Fenerbahçe ailesi, merhaba YouTube kanalı alem. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. sekiz bine doğru giden bir kanal. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'nin transfer raporunu sizlerle böyle arada e, videolar yaparak transfer raporunu sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu e, video öncesine çok böyle o işte geldi gelecek demeyi gerçekten çok isterdim. TikTok kanalımda da paylaştığım gibi Fenerbahçe e, Mourinho ile bir sükse yaptı ve hızlı bir hoca geldi. Tabii ki bu hızlı hocanın gelmesi Aziz Yıldırım başkanımızla alakalı olduğunu artık hepimiz hemfikir olduğunu düşünüyoruz. E, ben Mourinho ile birlikte biraz umutlandım açık konuşmak gerekirse. Branco ile ve Mourinho'ya çok güvenim tam. Tabii ki belki daha erken konuşuyor olabilirim. Belki yönetim çok hızlı hareket edip iki üç tane oyuncu getirebilir diye düşünüyorum Türkiye'ye ama bayram da geçti. Bu arada herkesin geçmiş bayramı da kutlu olsun arkadaşlar. Bayram da geçti ama yönetimde acayip bir sessizlik var. Levent Mercan transferi ve iç transferde Serdar Aziz ve Mert Hakan dışında şu anda transferde sessiz kalan bir yönetim. Mourinho biliyorsunuz İstanbul'a geldi ve takımla ilgili bilgiler topluyor. Takımla ilgili neler yapabileceğini bir şekilde başladı diyebiliriz. Umarım hayırlısı olur diye düşünüyorum. Mourinho ve ekibine güveniyorum. Geçen seneden daha çok güveniyorum Fenerbahçe'ye. Evet, ilk öncelikle şöyle ufak tefek notlarımızı da kendimizce aldık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, şuradan da transfer marketingden bir transfer marketingini açalım. Yavaş yavaş tek tek gideceğiz, notlarımız var. Evet arkadaşlar, öncelikle Fenerbahçe taraftarını üzen Batshuayi ile ilgili birkaç yorum yapmak istiyorum. Değerli Fenerbahçe alem. Şimdi bazı sayfalara da bakıyorum. YouTube'da bazı kişileri takip ediyorum. TikTok'ta bazı kişileri izliyorum filan ama inanın bana arkadaşlar, Batshuayi'ye şu anda inanılmaz bir düşmanlık var. Batshuayi işte gitsin, parayı seçti filan gibi ee, bana göre saçma sapan yorumlar. Arkadaşlar, elin oğlu Belçikalı. Şimdi bakın, ben kitabın ortasından konuşmayı seven bir adamım. Elin oğlu Belçikalı arkadaşlar. Yani bu adamdan Fenerbahçe'yi beklemek saçma olmuyor mu? Bu adama kim parayı verirse ona gider. Ben Çok kızmadım Batshuayi'ye. Üzüldüm mü? Beni tanıyanlar tanır. Ben takımda Fred ve Batshuayi ve Emre Morcu'yum. Bu üç ismin hayranıyım. Emre Mor'u geçen sene Karagümrük'e, bu sene de Batshuayi'yi Galatasaray'a yolladılar. Şimdi kimse suçluyu aramıyor. Suçluyu Batshuayi olarak görmek kolay. Ama suçluyu niye aramıyoruz? Mesela bu takımda tutmayarak Ali Koç'a niye bu suçu atmıyoruz ya? Suçlusun Ali Koç. Benim gözümde Ali Koç suçludur arkadaşlar. Şimdi geleceğim, detaylara geleceğim. Ee, her zaman yaptığım yorumların altını ben dolduran bir adamım. Beni herkes de bilir. Arkadaşlar şimdi sizden bir örnek vereyim, kendimden bir örnek vereyim. Hepimiz çalışan, çabalayan insanlarız. Bugün on gün maaşın yatmasın, iş yeriyle sorun yaşarsın. Bugün sigortan dursun, işi bırakırsın, ikinci işi ararsın. Kusura bakmayın da adama seksen trilyondan fazla para talep etmiş Galatasaray. Talep etmiş, talep vermiş. seksen trilyonu acaba önünüze koysak ne yaparız? Yani bu adam elin Belçikalısından bir vefa örneği bekleme. Bu adamları parayı vererek oynatırsın. Yılın iki bin yirmi dördündeyiz ya. Hala Batshuayi parayı seçti abi diyenler var. Neyi seçecek baba? Adam doğuştan Fenerli değil ki. Adamın yeteneği belli. Adamın yeteneği belli abi. Batshuayi parayı seçti. Varsın gitsin, önemli değil. Fenerbahçe istemeyeni biz de istemeyiz gibi saçma sapan söylemler. Ben konuya bu şekilde bakıyorum. Evet, yani neyi seçecek arkadaşlar? Adam parayı seçmeyecek de neyi seçecek? Adam Belçikalı, otuz bir yaşında Belçikalı. Tabii ki Fenerbahçe'yi seçti Beşiktaş öncesinde, hatırlayın. Şimdi de Galatasaray'ı seçiyor ve şöyle bir şey var. Ee, ben sadece para olarak görmüyorum. Hepiniz şu anda para olarak görüyorsunuz ama ben daha detaylı bakıyorum. Daha farklı bir yorum getireyim sizlere. Arkadaşlar geçen sene biz Batshuayi'yi üvey evlat muamelesi yaptık mı? Yaptık. Kimse burada kelime oyunları yapmasın. Bu adamı biz hep ikinci plana attık mı attık. Taraftar olarak da attık. Edin Dzeko hayranlığımız üst safhalardaydı. Yalansa yalan diyeyim baba. Batshuayi ilk yarının ortalarında sorun yaptı aslında yönetimi. Hani ben neden yetmişten sonra giriyorum kardeşim demesine rağmen adam helal olsun sustu. Ocak'ta da gitmedi. Ocak'ta da gidebilirdi bu arada. Sadece şunu soruyorum. Ocak'ta o zaman niye yollamadınız abi bu adamı? altı yedi milyon euro sanırım bir kulüpten teklif vardı İngiltere'den. Verilmedi. Önemli değil. Şu an bedava gitti. Çok saçma. Madem tutamayacağın oyuncuyu Ocak'ta yolla. E tutacağın oyuncuyu o zaman sözleşmesini uzat abi. Ya bu kadar saçma sapan da bir yönetimle karşı karşıyayız. Bu ayrı bir şey. Hadi bunu geçtim. Hadi şampiyonluğa oynuyorsun, göndermedin. altı yedi milyon euro kafadan zarardayız Ocak ayında. Ocak ayında yedi milyon euroluk bir teklif geldi Batshuayi beyler. Notlarımda var. Neyse. Ve Batshuayi sorun yapmadı. Ocak ayında da gitmedi Batshuayi. Arkadaşlar Batshuayi son on iki hafta, Fenerbahçe'nin son on iki hafta ilk on bir hak ediyordu. Katılanlar yorum atsın. İlk on bir hak ediyordu. Biz buna rağmen Edin Dzeko sevdası yetmişten sonra yetmiş beşe, hatta bazı maçlarda dönem dönem doksanda seksen ikide girdiği maçlar var. Açın bakın. Mesela Kadıköy'deki Galatasaray maçına doksan artı dörtte girdi.
Hatırlayın. Yani gole ihtiyacımız olduğu dönemlerde bile Batshuayi'den çok fazla yararlanmadık. Sonra e, klasik İsmail Kartal'ın bana göre taktik değil, tamamen e, oyuncu değişikliği. Dzeko Batshuayi değişikliğini yetmiş yetmiş üç yetmiş dört araları yapmaya başladı. Kimse yetmiş dörtte girmek istemez. Edin Dzeko yetmişte çıkmasına rağmen hatırlayın bir el kol hareketi yapmıştı. Ondan sonra uçakta bir resim mesim verdiler, hikaye. Edin Dzeko yetmiş ikiden sonra Batshuayi'nin girmesine bile rahatsız olan bir e, oyuncu. Biz buraya sadece saha içine bakıyoruz. Saha dışına da bakalım. Batshuayi bundan rahatsız olmadı mı? Edin Dzeko'nun arkasından kalmaktan Edin Dzeko'nun çıkarken bile neden ben çıkıyorum Batshuayi giriyor de, o hareketleri Batshuayi'yi rahatsız etmedi mi? Bunlar hep e, e, kafada toplanır baba. Kendinizi Batshuayi'nin yerine koyun ve bu kötü bir oyuncu değil. yetmişten sonra girip Fenerbahçe'ye hayat öpücüğü verdiği bazı maçlar var. En az iki tane doksan artı ikilerde, tırnak içerisinde söylüyorum, doksan artı ikilerde biri Başakşehir, bir maç daha var. Her baba yiğidin harcı değildir o doksan artı ikilerde maç berabereyken topun arkasına geçip o sorumluluğu almak. Batshuayi bunu iki kere yaptı ve akabinde Batshuayi'yi ödüllendirmedi ilk on birle. Hatırlayın baba. Ve yine ertesi hafta bu adamı yedekledik. Ve kötü Dzeko'nun kötü zamanlarında bile yine Dzeko. Özellikle Olympiakos deplasmanında. İçeride Olympiakos tekrar Türkiye Ligi'ndeki bir maç. on beş günde üç maçta Edin Dzeko'ya ilk on bir şansı verdik. Hatırlayın. otuz dokuz yaşındaki bir adama on beş maça üç... Adam bunu düşünmüyor mu kardeşim, ben iyi işler yapıyorum. Yaşım otuz. Hayır, kötü oyuncu olsam hak vereceğim. İyi oyuncuyum. Gollerle katkı veriyorum Fenerbahçe'ye. Ölüm kalım maçında hayat vermişim. Ya siz nasıl iyi elemansınız? Ben bu yıl iyi çalıştım kardeşim. Ben prim hak ediyorum diyorsanız bu adamlar da prim hak ediyordur. İlk on birlere illa para değil. E, Olympiakos'un iki deplasmanı Türkiye Ligi'ndeki bir maça on beş maça üç maça Dzeko ile başlatırsan bu adam kusura bakmayın beyler gider. Bakın kimse kusura bakmayacak, gider. Ondan sonra burada tutup da ya abi Batshuayi paraya gitti falan. Para etkendir. Ama burada asıl etken geçen sene Batshuayi'ye yapılan yanlışlardır. Ben bu yanlıştan Mourinho ile birlikte dönüleceğini düşündüm. Çünkü olayın İsmail Kartal'a bağladım. Mourinho'ya rağmen oyuncu gidiyorsa demek ki olay başkanla da alakalı. on gün önce başkanın bir açıklaması var Ali Koç'un. Batshuayi bizde mutlu, biz Batshuayi'den mutluyuz, kalacak dedi. Yine Ali Koç yine sözünde duramayan, yine bir sözünü tutamayan bir Ali Koç. Dün de çıkmış Acun Ilıcalı istesek kalırdı, biz istemedik gitti. Hanginize inanacağız? Başkanların başkanlarından, yardımcılarından haberi yok. Yönetime bakın.
Acun Ilıcalı biz gönderdik diyor. Başkan diyor ki kalacak diyor. Hanginize inanalım arkadaşlar? İşte ben burada Aziz Yıldırımcıyım dediğimde neden Aziz Yıldırımcı olduğumu şimdi anladınız. Batshuayi bu arada üç yıllık anlaşmayla herhalde Galatasaray, daha kesin bir şey yok ama aldığım bilgiler Galatasaray üç yıllık anlaşma yapmış diye duydum. dört milyon euro. Fenerbahçe'de dört milyon euro aslında verdi. E, imza parası Fenerbahçe bir milyondan fazla vermem demiş. E, Galatasaray üç milyon euro imza parası vermiş. Yani iki milyon euro bir fark var. E, totalde baktığın zaman yetmiş seksen trilyon para mı yapar? Bu kadar çok param olmadığı için çok fazla da hesaplayamadım. O, o civarlarda galiba. E kusura bakma, yetmiş seksen trilyon için adam gider yani. Hani sen kalırsın ben kalırım Fenerbahçe'de ama elin Belçikalısı kalmaz. Benim üzüldüğüm nokta şu: Galatasaray'a göndermen ve bunu bile bile Galatasaray'la anlaşma ihtimali olan bir oyuncunun iki milyon euro vermeyerek Galatasaray'a izin vermek bana göre akıl tutulması. Ve biz Batshuayi'yi çok arayacağız. Bazıları abi büyütme, daha iyisi gelecek. Göreceğiz daha iyisi gelecek mi? Eğer Lewandowski gelecekse ben bunu da kabul etmiyorum. otuz dokuz yaşında Edin Dzeko, otuz beş yaşında Lewandowski ki ikisi de aynı. İkisi de yaşlı. Fenerbahçe'yi hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Türkiye Ligi'nde şampiyonluğu getirebilir mi? Bana göre getiremez. İkisi de yaşlı çünkü. Şimdi olaya başka yönden bakmak istiyorum. Transfer haberlerini vermeden önce. Şimdi bir Mert Hakan Yandaş ve Serdar Aziz'le sözleşme imzaladık. Boş kağıda imza attılar diyor. Hikaye. Hemen detaylarına geleceğim. Arkadaşlar Serdar Aziz'e yıllık bir buçuk milyon euro, iki yılda üç milyon euro verilecek. Mert Hakan Yandaş'a iki milyon eurodan yılda iki yılda dört milyon euro, yani totalde bu iki oyuncuya iki yılın sonunda yedi milyon euro vereceğiz. Mert Hakan Yandaş dört yılda bir bakın neler yapmış, TikTok kanalında bunları paylaştım. Serdar Aziz geldiğinden beri sakatlık sorunu yaşayan, e, her zaman söylüyorum, Altunzade'de Acıbadem Altunzade'deki Acıbadem Hastanesi'nde ameliyat elbisesiyle daha çok resmi var Fenerbahçe formasında. Yalanım varsa yazın arkadaşlar. Yalanım varsa yazın. Acıbadem Hastanesi'nin yatağında şu hareketiyle ameliyatı başarılı geçti. Şu hareketi Samandıra'da e, topla daha çok hareketi var. Ameliyat elbisesini daha çok giymiş Fenerbahçe formasından. Araştırın. Ve biz bu adama sözleşmesi bitmesine rağmen yılda bir buçuk milyondan üç milyon euroyu veriyoruz. Para önemli değil diyoruz. Mert Hakan Yandaş. Ee, bana göre Fenerbahçe'nin oyuncusu değil, her zaman bunun arkasındayım. Sırf Galatasaray maçında kudurttu Galatasaraylıları diye, işte ultrasına gitti, arma marma gösterdi diye. Ee, biz bu adama Ali Koç başkanımız inşallah bizimle kalır demeci vermesi, yani onun da bizi istemesini beklemek ve bu adamla maalesef geçen sene bir iki gole etki edip ondan önceki seneler olmayan, bir sezonda sanırım bir dokuz asisti olan, şampiyonluk yarışında hiçbir şekilde bana nokta atışı yapan bir golü olmayan, Fenerbahçe'ye hayat vermeyen, Sadece ve sadece kavgalarıyla, hakeme saldırmalarıyla, hatta kendi oyuncuları Dzeko'ya bile hareket çekerek bu cesareti nereden buluyor bilmiyorum ama böyle bir adama yılda iki milyondan iki yılda dört milyon euroyu sorun etmeyerek böyle adamları Fenerbahçe'de tutuyoruz. Bana göre Mourinho'nun istediği iki transfer değil, onu geçeceksiniz, kandırmayalım birbirimizi ama iki milyon euro Batshuayi'nin imza parasına çok diyoruz. Ve bu adam geçen senenin, yanlış anlamayın, Trabzon maçının kahramanlarındaydı Osayi Samuel ve Batshuayi. Ne çabuk unuttunuz bunları. Ne çabuk unuttunuz bunları. Ve sadece kahramanlarından değil ve bu sene inanılmaz işler yapan, golleriyle, Avrupa'da golleriyle bu sene ikinciliğimizi e, belki de yüzde yirmi beşin mimarlarından olan Batshuayi, Trabzon'un kahramanlarından Batshuayi'ye yol veriyoruz. Galatasaray'a gidebilir kardeşim diyoruz. Ama Mert Hakan gibi arkadaşları ve Serdar Aziz gibi Fenerbahçe'nin parasını yiyen ve iki yılda da yedi sekiz milyon euro Fenerbahçe'mizin kasasından çıkmasına rağmen bu iki oyuncuya kal kardeşim diyoruz. Yorumları size bırakıyorum. Sadece yorumları size bırakıyorum. Krunic gibi adam hala bu arada Fenerbahçe'de. Zajc gibi adamlar hala Fenerbahçe'de. Zajc ve Crespo'ya da Ocak ayında sözleşme imzalattık. Sanırım pardon sezon başı galiba. Sezon. Orada yanılıyor olabilir. Sezon başında ikisine de imza attırdık. Bana göre Zajc'e imza attırmamamız gerekiyordu. Krunic'i altı milyon euroluk bir bonservis bedeliyle alıp iki üç milyonun üstünde bir maaş bağladık. Buna para var. Ama senin otuz bir yaşındaki çevik, atletik, Türkiye Ligi'ni bilen, yetmişten sonra girmesine rağmen birçok gole imza atmış bir ismi, Türkiye Kupası, Avrupa ve Süper Lig'de gollerine devam eden, Beşiktaş'a geçen hafta biliyorsunuz, geçen hafta diyorum, geçenlerde golü var. Ertesi hafta zaten yine yedek kaldı bu adam. Oradan da kafaya taktı. Ve böyle bir adama iki milyon euro çok diyorsunuz. Peki akıllara şu geldi. Abdülkerim Bardakçı. Sen iki milyon euro eder misin deyip dört nokta beşe Samet Akaydın'ı bize izleten ve geçen sene Jorge Jesus zamanında bana göre şampiyonluğu kaybettiren Serdar Aziz ve Samet Akaydın'ı da oraya yazabilir miyiz? Bence yazabiliriz. Ve bugün yine Samet Akaydın Türkiye maçında iyi oynadı diye Samet Akaydın eğer Fenerbahçe'de kalırsa sakın ha sakın şaşırmayın. E, ben artık gülüyorum yani, gerçekten gülüyorum. Levent Mercan transferi. Levent Mercan. Levent Mercan'ın gelmesi şu anda Fenerbahçe'de üç sol bek var. Ya Oosterwolde ya da Ferdi Kadıoğlu gidecek mi? Bugün Ferdi Kadıoğlu'nun Dortmund'la e, görüşmeleri var. Oosterwolde yine birkaç takımla görüşmeleri var. Peki soru şu. Ali Koç geldiğinde dedin ki ben takımın yüzde seksenini tutacağım, astronomik rakamlar gelmediği sürece oyuncular kalacak. Doğru. Peki ne kadar astronomik rakamlar geliyor da bu oyuncuların görüşmelerine izin veriyorsun?
Peki biz Mourinho'yu niye getirdik? Peki sen Ali Koç niye geldin? Param var diye geldin. Fenerbahçe astronomik rakamlar dediğinde herhalde elli altmış milyon eurodan bahsettiğini düşündüm ama yani bugün yirmi yirmi beş milyon euroya Ferdi Kadıoğlu'nu sanki göndereceksin. Oosterwolde yirmi iki milyon euroluk bir teklife sanki okey diyeceksin. Peki Fenerbahçe yirmi iki milyon euroya mı ihtiyacı var? Yoksa şampiyonluğa mı ihtiyacı var? Yine yorumları size bırakıyorum. Biz sen zenginsin diye buraya getirdik. Ama sen hala oyuncu satma peşindesin ve böyle değerleri satıyorsun. Sizlere sadece şunu soruyorum. Bugün siz izleyenlere şunu diyebilirim. Fenerbahçe'de kalmasını istediğiniz üç oyuncuyu sayın desem Batshuayi, Fred, Oosterwolde ya da Ferdi dersiniz değil mi? Batshuayi, Fred, Ferdi diyelim hadi üç. Gitmesini istediğiniz ilk üç oyuncu desem Serdar Aziz, Mert Hakan Yandaş, Krunic'i sayarsınız. Tabloya baktığımızda Fenerbahçe'ye kalmasını istediğimiz ilk üç oyuncudan biri gitti. Kime gitti? Galatasaray'a gitti. Kalmasını istemediğimiz ilk iki oyuncuyla yedi milyona totalde anlaşma yaptık Serdar Aziz ve Mert Hakan Yandaş. Peki sizce Fenerbahçe şampiyonluk için elinden geleni yapıyor? Bana göre şu ana kadar yapmıyor. Bana göre eksiydi. Eksinin de eksisine düştük Batshuayi'yi göndererek. Bugün son dakikada atılan goller, bugün Batshuayi'nin aldığı puanları toplarsak bana göre Fenerbahçe eksiye düştü ve rakip Galatasaray'a gönderiyorsun. iki milyon euro fazla vermem deyip de şu anda Onuachu'yla bir görüşme halindeyiz. Onuachu'ya bir bakalım şuradan. Transfer Market'ten bakacağım. Şöyle bir Onuachu yazalım arkadaşlar. Hemen bir transfer marketten bakalım arkadaşlar. Transfer marketimizden. Bak kötü bir oyuncu demiyorum. Kesinlikle kötü bir oyuncu demiyorum. on üç milyon euro. Evet şu anda Fenerbahçe e, transfer marketingte Beşiktaş. Fenerbahçe'de yüzde altmış üç, Gala, e, Beşiktaş'ta yüzde kırk dört olasılık, Göztepe'de de yüzde altmış altı. E, transfer olasılığı var. Nijeryalı. Beğendiğim bir oyuncu. E, ona, Onuachu mu Batshuayi mi? Ben Batshuayi derim bu arada. on üç milyon euro. Peki bu adama hadi on bir milyon euroya bonservisiyle aldık. E bu adam en az üç buçuk milyon eurodan üç yıllık anlaşma desek yedi, on milyon euro da bu adama üç yıllık verdik. on da öyle verdik, yirmi milyon euro. Hadi kavadas. yirmi milyon euroya bu oyuncuyu getiriyorsun iki milyon euro için. Abdülkerim Bardakçı ile Samet Akaydın. Örneği verebilir miyiz? Verebiliriz. Yani iki milyon euroyu Türkiye'yi bilen, iki yıldır Fenerbahçe'de olan, Fenerbahçe seviyor diyorsun. Biz Fenerbahçeliler onu seviyoruz. Böyle bir so yani yoruma kapalı. Yani Batshuayi'nin biz bu sene neler yapacağını hepimiz biliyoruz değil mi? At abi dört dört ikide adam oynar. Ya da altmıştan sonra al abi çatır çatır oynar. Ama Onuachu'nun Fenerbahçe'ye katkısı olur mu? Yine olur. Ama Onuachu gibi bir ismi getiriyorsan Kanatların iyi olacak. Fenerbahçe'de şöyle bir sorun var. Orta açamıyoruz. Açın bakın bu sene kaç tane ortadan gol atmışız. Fenerbahçe eğer sol açıkta Tadic'le oynarsa Onuachu'yu besleyemezsin. iki metre iki metre beş santim bakayım, evet iki metre bir santim uzunluğunda bir oyuncu. Kanatlardan beslemek lazım. Fenerbahçe Tadic'le bu adamı besleyemez. Kafalardan gol atmak, kafaları indirerek orada tehlike yaratacak bir isim. Gelirse niye geldi demem ama maliyeti yüksek. Yani iki milyondan kaçıp yirmi milyon euroluk bir oyuncu getirmek akıl tutulması. Ve bu oyuncu kapalı kutu. Hani Fenerbahçe'de olur mu? Sisteme uyar mı? Mourinho'ya uyar mı bilmiyorum. Ben Batshuayi'nin gönderilmesi nereden bakarsan bakın zarar diyorum. Evet. Mert ve Serdar'a bu kadar para veriliyor ama Batman'a iki milyon euro vermiyor. Galatasaray gitti. Galatasaray eğer kesinleştiyse de sanırım bir Temmuz'da bitiyor sözleşmesi. bir Temmuz'dan sonra da açıklanacak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Burada kaybeden Fenerbahçe'dir. Kazanan da bana göre Galatasaray'dır. İyi bir transfer yaptıklarını düşünüyorum. Ben Batman'ı Beşiktaş'ta da beğeniyordum. Crystal Palace'da da beğeniyordum. Ee, ben Batman'ı her yerde beğeniyordum arkadaşlar. Fenerbahçe'ye geldiğinde de çok sevinmiştim ama Galatasaray'a gitmesi beni son derece mutsuz etmiştir. Ee, gelelim e, şöyle bir bakalım. Fenerbahçe'nin gündemindeki oyunculara. Mesela Lukaku bitti söylentileri var. Ben son maçını izledim, inanılmaz kaçırıyor. Ben Lukaku'yu Fenerbahçe'ye istemiyorum. Dzeko zaten ağır, Lukaku ondan ağır. Nasıl olacak abi? Birisi bana anlatsın. Fenerbahçe'nin ikinci gündemindeki Morata. Ha, Morata gelebilir. Beğendiğim oyuncu. Yine Morata'yı on bin, on üç, on dört milyon eurolara getireceksin. E, Lukaku da keza öyle. Yani bu isimleri en az on milyonun üstüne getireceksin abi. Onuachu'yu yine yirmi milyona gelir bu oyuncular. Bu oyuncuların hadi totalde on beş milyona gelir. Şimdi bir Lokman Fenerbahçe'nin gündeminde. Ben Lokman'ın geleceğine pek inanmıyorum. Bırakacaklarını sanmıyorum. Ya da Fenerbahçe'ye bırakırlar mı onu da düşünmüyorum. Rafa Silva. Ben yine söylüyorum. Yayınlarımda da söylüyorum. Rafa Silva yalan şampiyon olur baba. Bana böyle kanatlar lazım. Getir abi. Rafa Silva, Mane. Bu iki kanadı getirirsen Onuachu'yu da getir. Ben o zaman derim ki tamam kardeşim sistemi değiştirdik derim. Susarım. Rafa Silva, Mane, Onuachu çok güzel organize işler olabilir orada. Evet. Bu arada şöyle bakalım yorumlarımıza. yirmi beş gün sonra da Lugano ile maçımız var beyler. Peki soru şu. Batshuayi ile mi çıkmak iyiydi? Lugano ile yirmi beş otuz gün sonra yoksa Edin Dzeko ile mi? Bana göre Batshuayi ile çıkabilirdik. Yani bugün ya da yarın gelecek bir oyuncu Lugano maçına yetiştirilebilir mi? Yeni oyuncu, yeni sisteme ayak uyduracak, yeni... Biraz zor. Riske bakın beyler. Elindeki oyuncuyu Galatasaray'a yolluyorsun. Lugano maçında en iyi silahlardan biri olabilir. Ama senin şu anda elinde tek bir forvet var. Dzeko. Serdar Dursun ne oldu bilmiyorum. Konuşmak bile istemiyorum. Serdar Dursun burada konuşmak Fenerbahçe'ye hakarettir ya. Valla. otuz yaş, otuz dokuz yaşındaki Edin Dzeko'yla ee, Lugano maçına çıkar. Dzeko kötü bir isim demiyorum ama Sivas Konya maçında bugün Dzeko şampiyonluğu bana göre kaybettiren en büyük etkenlerden biriydi. Sivas'ta en az üç, Konya'da en az üç Birebir pozisyonlarda topu ağlar yerine dağlar taşlar attı. Hepiniz hatırlayın. Bugün Batshuayi o maçlarda oynasak acaba bir tanesini atabilir miydi? Bana göre Konya'da atabilirdi. Sivas'ta da atabilirdi. Artık Edin Dzeko kalacaksa eğer bir yıllık sözleşmesi olan Edin Dzeko e, aslında Batshuayi on birde oynatıp ya da çift forvetle Batshuayi Onuachu'yu oynatıp arkada yetmişten sonra hamle oyuncusu olarak orta sahayı biraz daha rahatlatabilme özelliği olan, topu ayağında tutma özelliği olan, dakikalar oynayabilecek bir isim Edin Dzeko yetmiş yetmiş beşte girebilir. Ama Edin Dzeko'da öyle bir ego var ki bunu kabul edecek bir Edin Dzeko yok. Bunu kabul etmediği için zaten Edin Dzeko'nun kalma ihtimalini yüksek olduktan sonra Batshuayi bunu duyduktan sonra Galatasaray imza attı. Yani her şey para değil. Biraz mantıklı konuşalım. Dzeko'nun öncesinde kalabilirdi. Ama bakın Dzeko bir hafta oldu herhalde kalması kesinleşti. Dedi ki tamam ben geçen senedeki pozisyonları yaşayacağım, hiç gerek yok dedi. Adam bastı gitti. Hem parasal anlamda hem de psikolojik anlamında gitti Galatasaray'a. Lütfen bunu artık algılayın. Onun için Batshuayi'ye kızmayın arkadaşlar. Evet. Yorumlarım objektif olduğunu düşünüyorum. Kimseyi eleştirmeden, kırmadan, dökmeden ama biz Batshuayi konusunda çok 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 başımız ağrıyacak. Yerine adam bulmamıza en az iki tane kaliteli adam bulmamız lazım. Bu iki oyuncu da en az yirmi yirmi beş milyona gelecek. Bir oyuncuya yirmi beş yirmi milyon euro vereceğini iki milyona Batshuayi tutsaydık inanın bana daha mantıklı olur. Batshuayi, Dzeko arkaya bir tane Onuachu'yu ya da işte atıyorum e, Lokman'ı ya da işte Morata'yı aldık mı forvet hattını kapatabilirdik ama şimdi eksinin eksisindeyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Samet Akaydın da bu arada kalırsa hiç şaşırmayın. Çünkü Türkiye milli takımında adam bize tezgah yapıyor. Orada iyi oynuyor, geliyor Fener'i yakıyor. Panathinaikos'u yaktı. Geçen sene Jorge Jesus'u yaktı. Geçen sene Fatih Terim'i yaktı. Ondan önce Jorge'yi yaktı. Şimdi milli takıma da bir iki maç oynar getirirler abi sırf yerli diye Samet'i de bizim gözümüze sokarlar. Ben Fenerbahçe'nin bir tane de defans oyuncusu almasının gerektiğini, ben B K'nın Fenerbahçe oyuncusu olmadığını düşünüyorum. Çünkü çok sert müdahaleleri var. Geçen sene bazı hakemler onu görmezden geldi ama inanılmaz sert müdahaleleri var ve iki maçta bir sarı kart gören bir oyuncu ve ben bu oyuncu geldiğinde dokuz milyon Endonezya'ya verildiğinde çok fazla. dokuz milyon yerine bir on beş ver. Git kaliteli bir isim al dediğimde bana bazıları kızmıştı. Ben geçen sene özellikle Hollandalı yirmi dokuz yaşında bir oyuncu vardı. Ee, onu sizlere bulacağım. Hollandalı ne? De Vrij. De Vrij'di galiba arkadaşlar. Hollandalı yirmi dokuz yaşındaydı. Ben o ismi De Vrij'di. Evet, Hollandalı yirmi dokuz yaşında bir isimdi. Ben onu çok istedim ama gittiler dokuz milyon euroya. Ee, bu oyuncu da ben B K O'dan memnun değilim. Bana göre B K O'nun yollanması ve yerine daha kaliteli e, Nacho tarzı isimler gelmeli diye düşünüyorum. Şimdi aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe saçma sapan işler yapmaya devam ediyor. Bakın vereceğim örnekte evet abi haklısın diyeceksin.
Geçen sene ben iki yıldır Ndidi, Ndidi diye bağırıyorum. Burada hepiniz de beni bilirsiniz TikTok'tan. Hepinize bu konuşmama denk gelmiştir. Ndidi'yi getirin, Ndidi. Leicester City'de bir sene sözleşmesi vardı biliyorsunuz. Leicester City küme düştü. Bas bas bağırdım. Ndidi, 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 Ndidi. Geçen sene Fenerbahçe Ndidi ile çok uğraştı beyler. Almak için çok uğraştı. Fred'in yanına Montella'yı çektik. Ama Leicester City bir türlü bırakmadı. Çünkü bir yıllık sözleşmesi vardı. Ve tamam, olabilir. Ondan sonra gittik Ocak ayında İsmail Kartal'ın saçma sapan isteğiyle gittik Krunic'i aldık. altı milyon euro da para verdik. Artı imza para üç buçuk milyon euro falan. Bu adamın maliyeti on beşi buldu Krunic. Peki bu sene ne değişti? Ndidi boşta. Şu anda Trabzon'la görüşüyor diye biliyorum. Birkaç takımla da görüşüyor. Ndidi boşta. Biz Ndidi'yi bıraktık. Hayır, on ayda ne değişti? Yani biz Ndidi'ye bu arada on milyon euro falan da teklif ettik Leicester City'ye. Bu bilgiyi de vereyim. Şimdi Ndidi boşta. Hayır kardeşim, bedava oyuncuyu Fenerbahçe istemiyor. Højbjerg diye bir oyuncu var, Danimarkalı. Tottenham'da bir yıl sözleşmesi kalmış sanırım. on beş milyon eurodan kapı açmış, Fenerbahçe bunu zorluyor. Kardeşim geçen seneki adam boşa çıktı, alsana. Ndidi izleyin. Fred'in yanına mükemmel olur. Yok kardeşim, biz on beş milyon bonservisi vereceğiz. Adama yılda üç buçuk milyon dört milyon euro para vereceğiz üç yılda. on milyon da o adama vereceğiz on beş milyon. Totalde yirmi beş milyon euroya biz o hoca ki adamı hiç beğenmiyorum. Mourinho'nun eski öğrencisiymiş. Hiç beğenmiyorum. İnşallah Galatasaray alır. Galatasaray'ın gündeminde. Gitmişiz bunu bir. Ya işte akıl tutulması. Yani bu ne abi? Boşta oyun. E geçen sene istiyordun bu oyuncu on milyon vermek istedin. E bedava al bu adamı. Yok. Bak şu ay iki milyon euroya. Onlar üç mü veriyor? Sen dört ver al. Mourinho etkisi var. Emin ol dört versek imza parası o adam Fenerbahçe'de kalır. Mourinho'nun bir konuşması yeter. Bunu biliyoruz. Yok abi iki milyon fazla gönder. Abdülkerim Bardakçı iki milyon etmezsin. Gel Samet Akaydın dört buçuk. Rossi on altı on yedi milyon euro bonservisler var. Amerika'dan oyuncu mu gelirdik? Gittiniz abi dokuz milyon euroya gittiniz. Adı sanı bilinmemiş Bekao'yu getirdiniz. Ben Bekao'yu kesinlikle beğenmiyorum. on yedi milyon euroya Arda Güler'i sattınız. Bu parayı hiç ettiniz. Gittiniz Cengiz Ünder'i ki orada hiç ihtiyacımız olmayan bölgeye İrfan ve Emre Mor varken gittiniz Cengiz Ünder'e o parayı harcadınız. Zamanında Lucas Moura'ya on milyon euro çok dediniz. Gittiniz Antalya Sporlu bir forvetle ilgilendiniz, hatırlayın. Amerikalı bir oyuncuya dokuz verecektiniz. Taraftar baskısıyla geri çekildiniz. Bazılarının çok deyip saçma sapan transferlere de bu paraları vermeniz saçma. Yani ya bilmiyorum, yönetim sanki yani şampiyon olmamak için bir şeyler yapıyor gibi geliyor bana yani. Göreceğiz. Göreceğiz bakalım. Acun Ilıcalı daha iyisi gelecek diyor. Bakalım daha iyisi kim? Adebayo diye bir oyuncu galiba gündemdeymiş. Tanımıyorum baba. Yemin ediyorum takımını bile tanımıyorum. Yani kim Adebayo kim yani hani arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Bakayım abi. E, çetede çok yazıyorsunuz. Kim abi bu? Allah'ınız yazıyor. on iki milyon euro bonservisi var bu adamın. Yani Ya bazıları çok iyi diyor ama kapalı kutu, aslında bunu anlatmaya. Kapalı kutu. Getirdin diyelim Adebayor'u. Ne yapacağını bilmiyorsun. Frey'i de getirdik zamanında Grasshoppers'tan. E ne oldu Frey? Samatta'lar geldi on milyon euro. Ne oldu? Beşiktaş'a bir gol attı diye getirdiniz. Samatta, Frey. Serdar Dursunlar, ne çöpler izledik ya. Ne çöpler izlettiniz bize. Dedim ya, mükemmel Batshuayi yolluyorsun. Fenerbahçe'de iyi işler yapmış. Yoruma kapalı adama sen iki üç milyon euro için yolluyorsun. Gel rakibine gönderiyorsun Galatasaray'a. Güçlendiriyorsun Galatasaray'ı. Sen ismi sana bilmemiş Adebayor on iki milyon euro bonservisi verirse de şaşırmayın beyler. Hani bu isimler de gelmeyebilir. Hani Lukaku, Onuachu, Morata dedim ama bunlar gelirse de öpün başınıza. Adebayor gelirse kim abi? Ya iyi diye, diyebilirsin abi. Ben tanımıyorum. Tanımıyorum baba. Neyse arkadaşlar. Fazla da başınızı ağrıtmayalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol da yorum bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bol bol yorum bekliyorum. Abone olmayanlar da abone olursa sevinirim. Allah'a emanet. Görüşürüz.